Melih soracağım sana lan. Aa!
103 saniyeydi.
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Güzelmiş. Ben korkunca gülerim.
Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Bugün otodromdayız ve yanımızda Ethem Bey var. Ethem Bey kendisi güvenli sürüş ve yol uzmanı fakat çok başka bir özel daha var. Kendisi eski şampiyonlardan.
Evet, evet.
Ne şampiyonuydunuz siz?
Biz en son pist şampiyonu, 3 sene arka arkaya pist şampiyonu, Türkiye pist şampiyonu oldum. Bugün de seni kıramadım Melih.
Çok teşekkür ederiz.
Uzun zamandır piste çıkmıyordum gerçekten. Ben de bunu fırsat bildim.
Evet.
Katılımcılara bir adrenalin dolu 2 dakika yaşatalım dedik.
Evet. Özellikle şunu da söyleyeyim. Benim için önemli kısmı benim arabamda <laughs> olacak olması.
Yani biraz <laughs> lastikler hafiften aşınacak.
Benim için daha da gerilimli. Çok... Bana umarım şaka videosu olmaz. Zaten size çok güveniyorum, olmayacağını biliyorum. Şimdi siz hepimizi teker teker alacaksınız. Bize bizce gerilimli anlar yaşatacaksınız.
Evet, yani daha doğrusu pistte nasıl araç kullanıyoruz onu göstereceğiz.
Evet.
Yani bir viraj nasıl en iyi şekilde, en hızlı şekilde nasıl dönülür onu göstereceğiz.
Evet.
Arkadaşlar tabii bunu izleyebilirler mi, anlayabilirler mi bilmiyorum. Çünkü ayakları önde, belki de kramp girecek ayaklarına.
Duracak. Peki buradan şu mesajı verelim. Biz bunu çok güvenli bir ortamda yapıyoruz. Ve bunun trafikte tekrarlanmaması gerekiyor.
Evet, evet. Kesinlikle trafikte bu tür olaylar, bu tür pilotajlar ölümle sonuçlanıyor.
Aynen öyle. Bunlar çok ciddi bir konu diyerek
Kesinlikle tabii.
Zaten pist dedik yani.
pist.
Pist.
Evet, pist.
Evet, pist dedik o zaman.
Trafiğe kapalı alan.
Bir şey söyleyeceğim. Siz de olsun, ilk kimi seçmek istiyorsanız onunla başlayın.
En sona seni alayım ki birinci turdan sonra aracını almasın altımızdan.
Evet.
Serdar'la başlayalım.
<laughs> Bence Fırat daha çok korkar.
Peki tamam, Fırat'ı korkutalım. <laughs> Fakat
Ay kardeşim benim.
Tamam Fırat.
bence Fırat hiç korkmuyor. Baksana maşallah.
Siz görürsünüz içeride.
<laughs> Hadi bakalım, başlayalım.
Evet. Ethem Bey. Ethem abicim. Ethem Beyciğim. Evet. Ben zaten iyi şoför olduğunuzu biliyorum. Evet. Oo. <laughs> Hayır. Abi.
Nasıl?
Ay ay ay. Fırat'ın şu an suratını merak ediyorum ben ya.
Ben senin suratını merak ediyorum.
Melih soracağım sana lan. Aa!
Nasıl?
Of çok iyi, çok müthiş. Müthiş. Allah. Ama seviniyorum lan, Melih'in lastikler de gidiyor Ethem Bey.
Melih'in önden yavaş geçelim istersen.
<laughs> Yok yok. <laughs> Allah'ım. Ayaklarıma harbiden kramp giriyor şu an.
Allah'ım. Aa! Aa! Aa!
Tabii aslında ikişer turdu. <laughs> Biz kaptırdık gidiyoruz.
Olsun olsun. Ay. Oh. Aa. Allah'ım.
Evet, değişim zamanı.
O değişim zamanı bence de.
Oğlum çok iyi. Hazır mıyız?
Ben de biraz yavaş olabiliriz.
<laughs>
Bozuntuya vermeyeyim.
Evet, gidiyoruz.
Biraz ya yavaş gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar.
Zaten bu arabayla ancak bu kadar gidiliyor.
Aynen <laughs> yeter yeter iyi.
Yani şu an aracımızın maksimum devrini kullanıyoruz.
Onlar anlamıyoruz zaten. Biz yavaş gidelim. <laughs> Allah. <laughs> Güzelmiş. Ben korkunca gülerim. <laughs> Ama. <laughs> Tavana tavana yapıştı. <laughs> Güzel güzel. Büyük adrenalin yalnız ya.
Yani şu an 80-90 kilometreye çıktık. Ama tabii burası bir karting pisti olmasına rağmen 90 kilometre iyi bir sürat değil mi?
Çok iyi sürat ya. Büyük adrenalin.
Dönülmeyecek gibi geliyor değil mi?
Allah.
Bir de kedimiz oluyordu. <laughs>
Aynen. Büyük büyük iyi. <laughs> Tamam arkadaşlar.
Abi tur oldu ya.
Ya çok yavaş ya. Bence bir deneyin. <laughs>
Serdar'cığım gel.
Tamam.
Gel kardeşim gel.
Bekliyorum.
Ben merak ediyorum çok ya. Ethem Bey.
Merhaba, hoş geldin Serdar.
Merhaba tekrar. Hoş bulduk. Çok büyük zevk benim için.
Evet, evet, standart bir otomobilin gittiği kadar gidiyoruz şimdi.
Aa, dışarıdan fena görünüyordu.
Ha, öyle mi?
<laughs> Bakalım içinde nasıl görünecek.
<laughs> Hadi bakalım içeriden nasıl gözüküyor?
Bunu ben yapmaya kalksam devrilirim büyük ihtimalle galiba.
Bir ses geldi sanki içeride. Hızlı geçtiği için.
Serdar'ın
Çığlığı mıydı o?
Açıl, kapat, açıl pilotajıdır bu.
Görüyorsun, bütün yolu kullanıyorum.
Evet.
Tabii her turda da Melih'in arabası biraz daha bitiyor bu arada. <laughs>
Prodüksiyon.
Aynen.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Serdar Başkan nasıldı?
Çok iyiydi.
Güldük, eğlendik. Videonun daha sonuna geldik. <laughs> Yok.
Al al al.
Evet arkadaşlar. Ya biliyorum çünkü Ethem Bey bende biraz daha da bence
<laughs> Gazlayacak. Senle 3 tur yapacağız.
3 tur mu yapacağız?
Evet. Oradan 5 diyor, tiyo alıyorum.
Ben burada bir şey söylemek istiyorum. Ben gayet Ethem Bey'e gayet güveniyorum. Hiç de panik yaptığımı görmeyeceksin. Bak şu bacağımı şu atıyorum, böyle geleceğim. Göreceksin, böyle geleceğim. <laughs>
En son pistte kullandığım otomobil Maxi Megane'dı. 300 beygir, 0-100 3 saniye.
Wow, çok iyiymiş ya.
Hı, değil mi?
Vallahi kullanabilirle kullanmak, yanında oturmak.
Evet. Evet.
Hayır, güveniyorsan çok iyi. Ama güveniyorsan bak, bunlar <laughs> insani tepkiler, insani refleksler. Ama bundan sonra korkmayacağım.
Değil mi?
Gerçekten korkmayacağım. İnanılmaz. Çok da keyif alıyorum. Keyif alıyorum, takla atmayalım. <laughs> Ethem abi. Ethem abi gözünü yiyeyim. <laughs> Ethem abi takla atmayak ya.
Maksimumda gidiyoruz şu an. Son bir tur daha ister misin yoksa yeter?
İsterim, isterim.
Tamam.
Bir tur daha isterim. İsterim abi. Ah! <laughs> Abi çok keyifli. Ah! Şunu da atlattık mı bitti ya. <laughs> Şunu da atlattık mı bir şey kalmadı. Gel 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 bak bak gel gel. Bak gel. Bacağın pozu değişmedi. Niye? Çünkü işin profesyonel. Hatta Ethem abi seni de alın buraya.
Çok iyi değil mi deneyim ya? Ya işin... Dur, Ethem Bey gel şöyle konuşayım. Ya işin şöyle bir güzelliği var bence. Ha sıcak mı?
Lastiklerimiz daha henüz tam ısınmamış bile.
Daha başlamadık.
Evet, daha yeni başlıyorduk, bitti.
Isınsak ne yapacağız?
<laughs>
Kokmaya başlamış.
Yani yanınızda işin profesyoneli varsa biliyorsunuz ki bir şey olmayacak ama buna rağmen insan içgüdüsü diyor ki bir şey oluyor burada diyor.
Evet. Tabii.
Ama buna rağmen ben korkmaya çalışıyorum. Benim için mükemmel bir deneyimdi. Çok teşekkür ederiz.
Süper.
Vallahi süpersiniz.
Çok sağ olun. Ethem Bey çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz bizi burada ağırladığınız için. Arkadaşlar Autodrome'un linkini bulabilirsiniz. Burada hem ileri sürüş eğitimleri var hem de go-kart pisti var. Hem gelip keyifli zaman geçirmek hem de trafikte kesinlikle herkesin bilmesi gereken şeyleri öğrenmek için burası doğru adresiniz diyelim.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.